Sizce Türkiye'de sivil toplum kuruluşlarının karşılaştığı en büyük sorunlar nedir?
Sanırım güven sorununu yaşıyor olabilirler. Bunun da sebepleri arasında evet.
İşlerini devam ettiremiyorlar.
Yani toplumun içerisinde güven kazanmaya ihtiyaçları var. Bu güveni de kazanabilmeleri için onlara gerekli bir şeffaflığın önce sağlanabilmesi lazım. Yaptıkları
Bu kulübü kurarken nasıl bir vizyonla kurdunuz ve başkan olduktan sonra neler deneyimlediniz, birazcık bize paylaşabilir misiniz?
Tabii. Bu kulübü kurma amacımız aslında yaşıtlarımız arasında dünyada yaşadığımız sorunlarla ilgili farkındalık yaratmaktı. Biz bir
İlki, bugüne kadar sizi en çok etkileyen bir olay ya da başarı hikayesi oldu mu anlatır mısınız?
Ya tabii çokça başarı hikayesi var ama hemen böyle duyduğum zaman aklımdan ilk Mustafa Kemal Atatürk geçti. Fakat
Günümüzle Antik Yunan'ı karşılaştıracak olduğumuzda öne çıkan farklar nelerdir?
Tamam, ben şöyle söyleyeyim. Bizim bugün konumuz zaten Antik Yunan'da esenlik kavramı, yani refah düzeyi yüksek toplumlarda felsefe üzerine tartıştık çok az da olsa. Ardından küçük bir atölye yaptık.
Esra Hocam, sizin de müsaadenizle size bir röportaj yapmak isteriz.
Elbette. Ben bugün Orta Asya'dan Cumhuriyet'e kadar kadının değişen sürecini anlattım. Türk kadın üzerinden anlattım.